Benim güzel ve biricik onuncu sınıf öğrencilerim, Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. iki üç gün önce yaptığım sınavda onuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlığa başlamıştık. Orada o birinci sınavımızdı bizim. Orada toprak, bitki ve sulardan sorular sormuştum size. Şimdi bu sınavda bu sınav sadece nüfusla alakalı. Yani iki tane hazırlık yaptım. Toprak, bitki, su. O hemen şuraya kartı şuraya şuraya kartı bırakayım. Orada. Onu izle, o toprak, bitki, suyla alakalı. Bu video nüfusla alakalı. Neden nüfusla alakalı ayrı bir video çektik? Çünkü hocan eğer nüfusu soracaksa sana ağırlıklı olarak soruları buradan sorabilir ve nüfus konusundan soru yakalamamız çok basit. Bak göreceksin. Mesela o videoda şunu söylemedim sana. Ya buradan kesin otuz kırk elli puan yakalarsın demedim. Neden? Çünkü orada sorulabilecek o kadar çok soru var ki. Adam buradan sormaz, gider buradan sorar sana. Yani orada soru yakalamak olamazdı. Ama bu nüfus sınavında çok büyük bir ihtimalle birçok soruyu yakalamış olacaksın. Göreceksin ki bunları eğer ki hocan sana çok fazla nüfus sorarsa göreceksin ki çoğu bunlardan çıkmış olacak. Çünkü nüfusta sorulacak çok da fazla bir şey yok. Mantığı kavraman, yorum yapman yeterli olacak senin için. Evet, hazır mısın? Yine bu sınavın P D F notu coğrafyanın kodları nokta com sitesinde mevcut. İlk önce bir kendin indir, kendin çöz, sonra beraber çözelim. Bu sınavı da yaptıktan sonra P D F'leri tek parça halinde vereceğim size. İki tane P D F'im kaldı. Nüfus piramitleri ve gelişmiş gelişmemiş ülkelerin P D F'i kaldı. Pazartesi ya da salı günü bu iki P D F'i yazıp bunlarla alakalı bir genel tekrar videosu yapacağım size ve tek parça halinde vereceğim onu. Keşke bugüne yetiştirebilseydim, yetiştiremedim, kusura bakmayın. Evet, hazır mısın? Sınavı çözdün mü? Hazırsan ben de hazırım. Şu emeğe karşılık olarak beğene de bastıysan o zaman ne diyoruz Yunus Hoca'yla? Bir defa öğren, bir daha asla unutma. Gel şimdi şu sınavın canını okuyalım seninle beraber. Şimdi bir ilk olarak ne yapıyoruz? İsmimizi yazıyoruz. Yunus Turan. Numaramız altmış bir. altmış birde yazdık. Hemen sorulara başlayalım. Yukarıdaki haritada işaretli yerlerle nüfusun seyrek mi yoğun mu olduğunu nedenleriyle beraber açıklayınız. Şimdi dünya üzerinde nüfusun nerede seyrek nerede yoğun olduğunu bilmen lazım senin. Bunu bu sınav için değil, üniversite sınavı için bilmen lazım. Üniversite sınavı, ha, bu sınavda da çıkacaktır karşına ama üniversite sınavı için öğren bunu. Bakın dünya üzerinde bir numarayla gösterilen yer Amerika'nın doğu kesimleri. Burası yoğun nüfusludur. Yoğun nüfusludur neden? Çünkü burası bir, iklimi ılıman okyanusal iklimdir. Bir, iklimi güzel. İki, aynı zamanda iklimi güzel. Burada bir de Apalaş dağlarımız vardı. Burada madencilik de var. Madenden dolayı. Madenden dolayı. Üç, e bütün bunlar buraya toplanmış durumda. O zaman buraya bir de sanayi gelmeyecek mi? Maden var burada, iklim iyi, sanayiden dolayı. Sanayi. Bakın demek ki bizim bir numarayla gösterildiğimiz bu bölge. Aynı zamanda bakın burada göller var, görüyor musunuz? Huron gölleri vardı burada, Superior gölleri, hatırla kodlamayı. Bakın buradaki göller, buradaki göller hem Kanada'ya Kanada'ya kalan kısmı da var. Amerika'ya kalan kısmı da var. Tam bu Kanada ile Amerika'nın bulunduğu bu bölge tam bir sanayi bölgesidir. Burada sanayi var, maden var, iklim güzel, her şey güzel burada. O yüzden nüfusun yoğun olduğu yerlerden biridir. Sana üniversite sınavında şak diye sorarlar bunu. Nüfusun yoğun olduğu bir yerdir burası. Karaladım. Geldim üç numaralı yere. Arkadaşım üç numaralı yere bir bak. Çöllerin yerini neden öğren diyorum ben sana her defasında. Çöllerin yerini bildiğin zaman nüfusta da yapıyorsun, sanayide de yapıyorsun, işte her şeyde yapıyorsun. Hocam bir kere şu Kuzey Afrika çöl. Şurada yine çöl alanımız var. Şu tarafta çöllük alanımız vardı şuralarda. Şurada Kızılkum, Karakum, Taklamakan, Gobi çöllerimiz, Tar çölümüz vardı şu köşede. Ve şu Avustralya'nın orta kesimi komple çöldü. O zaman ben burada sana en fazla hangisini soracak biliyor musun sınavda ya da herhangi bir yerde? Şu Afrika ile şu Avustralya'nın iç kesimi haritada, dünya haritasında sana her seferinde bunları soracak. Bu tarafa mı yaptım sistemimi? Şu tarafa yapmam lazım. Sana her seferinde her seferinde bunları soracak. O yüzden lütfen çölleri öğren artık. Burada nüfus nasıl? Seyrek. Neden seyrek? Çünkü burası çöl alanı. Çünkü burası çöl. Yani iklim. İklimin çok sıcak olmasından dolayı diyebiliriz. Geldik iki numaralı yere. Hocam burası Hindistan. Hindistan'ın bulunduğu bölge. Burada nüfus yoğun. Ama bak Hindistan'ın bu alt bölgesini değil de şu arka bölgesini verseydi bize, dağlık alan burası bak. Himalaya dağlarının bulunduğu yer. Orada nüfus seyrek olurdu. Hatta bembeyaz görünürdü, seyrek olurdu orası. Bizim nüfusumuz bu alt bölgede çok yoğun. Peki neden? Hindistan'da nüfus neden yoğun? Bir, iklimi uygun. Tamam. İkincisi, en önemlisi doğum oranları. Doğum oranları çok yüksek. Üçüncüsü su kaynakları. Su kaynakları. Burada Ganj ve Indus nehirlerimiz var bizim. Şimdi bu iki nehrin çevresinde insanlar geçmişten beri gelmiş yerleşmişler. İlk medeniyetlerin kurulduğu yerlerden bir tanesi burası. Indus, Indus, Indus ve Ganj nehirlerin bulunduğu bölge. Demek ki burasının ikliminin olması, su kaynaklarının olması burada ve en fazla nüfusun yoğun olması nedenlerinden bir tanesi de doğum oranlarının fazla olması. Şuraya yoğun olmasının nedenlerinden bir tanesi mesela göç alması da yazabiliriz. Göç alması. Tamam. Burayı öğrendik mi? Buradaki mantığı öğrendik mi? Güzel. Size bir yeri daha göstereyim. Burada harita üzerinde sildim. Şurası Kuzeybatı Avrupa dediğimiz şu bölge. Yani Avrupa'yı kastettiğimiz şu bölge, nüfus burada da yoğundur. Burada da yoğundur. Ama doğum oranları fazla olduğu için değil. Neden? Çünkü orada doğum oranları çok fazla Avrupa'da. Hayır. Bir, orada yüz ölçümü küçük. İkincisi buraya çok fazla göç geliyor. Burası maden bölgesi. Almanya'nın bulunduğu Ruhr bölgesi var orada. Madenler var orada. Aynı zamanda sanayi asıl. Sanayi bölgesi. Gelişmiş ülkeler göç de alıyor orası. Bu yüzden orada nüfus kalabalıktır. Ama şunu diyemeyiz. Doğum oranları yüksek olduğu için nüfus orada kalabalıktır diyemezsiniz. Tamam. Önemli bir soruydu bu. Geçiyoruz diğer soruya. Yandaki nüfus piramidi hakkında bilgi veriniz. Bakın şimdi. Bu nüfus piramidi kenarları içe çökük piramit.
Burada nüfus piramitlerini tekrar edelim seninle. Kenarları içe çökük piramit en gelişmemiş ülkeye ait piramittir. Şöyle kenarları içe çökük piramit çiziyorum. Sonra burada nüfus piramitlerinde şu alta bakar mısın? Doğum oranlarının çok fazla olduğunu gösterir bize. Şu alt bize doğumların çok fazla olduğunu gösterir. E hocam neden piramit böyle hemen içeri çöküyor? Çünkü doğumlar bu kadar fazlayken bu doğanlar hemen ölüyorlar. Hemen öldükleri için yukarı gittiğinde insan kalmıyor ve hemen içeri çöküyor. Dikkat edin şu üstte yaşlı nüfus yok. Bakın elli yaşından, otuz yaşından, kırk yaşından sonra nüfus kalmamış burada. Neden? Çünkü sağlık imkanları çok kötü, her şey çok kötü. Ölüm oranları çok fazla. Bu kadar fazla ölüm olduğu için hemen piramit içeri çöküyor. Piramidin içeri çökmesinin nedenini anladın mı? Demek ki en gelişmemiş ülke budur. Diğeri ülke üçgen formatını alıyor bakın. Düzgün üçgen piramidi. Bu neden oluyor düzgün üçgen? Doğumlar yine fazla. Bakın piramidin altı yine geniş. Doğumlar yine fazla. Ama bu sefer burada ne var biliyor musunuz? Ölümler azalmış. Yani şu ölümler azalırsa, hani şurada bu kadar hemen ölüyordu ya insanlar. Ölümler azalırsa, yani sağlık imkanları iyileşmeye başlayıp ölümler biraz daha azalmaya başlayınca burada insanlar hemen ölmez değil mi? Hemen ölmeyince bakın böyle bir şekil oluşur ve düzgün üçgene dönmeye başlar piramit. Mantığı anladık mı? O yüzden ikinci şekil biraz daha ülkenin ölüm oranlarının azalmaya başladığı, sağlık imkanlarının biraz daha olsun arttığı ülkedir. Yine gelişmemiş bir ülkedir ama neden? Doğum oranlarına bakın, doğum oranları hala fazla. Bak ben sana bunu böyle anlatıyorum ama senin hocam belki de bunu birinci sıraya, bunu ikinci sıraya koymuş olabilir. Çünkü bu yanlış bir bilgi, eskiden beri böyle öğretiliyordu. Ama artık meb kitabımızda da düzeltildi. Dünya literatüründe de bu demografik geçiş döngüsü dediğimiz döngüde de benim anlattığım gibidir. Dünya kısmında baktığımız zaman bu işe bizim M E B'imiz bir hata vardı, bu hatayı düzeltti. Ama bazı öğretmenlerimiz bunu hala devam ettiriyor. Lütfen bu konuda dikkat edin. Tamam. Ben böyle anlattım sana, sonra sınavda hocam böyle sordu, ben puan senin yüzünden kırdım deme bana. Ben sana bunu böyle gerçek bilgiyi anlatıyorum. Hocana bunu sorarsın artık. O konuda hocan sana nasıl anlattıysa ona göre öğren. Tamam mıyız burada? Tamam. Şimdi bu ülkenin bir problemi daha var. Bu ülkenin problemi ne? Bu ülkede doğumlar çok fazla. Gelişebilmesi için bu doğumları azaltması lazım. Şimdi geldim. Doğumları azaltırsam ne olur? Hani şöyle ya piramidim benim. Doğumları azaltırsam piramidimin tabanı daralmaya başlar bakın. Asimetrik piramit oldu. Üçüncü aşama. Asimetrik piramit. Doğumların azal, son yıllarda azalmaya başladığını gösteriyor. Ülke biraz daha gelişmekte olan bir ülke. Şunlar gelişmemiş. Bu gelişmekte olan bir ülkeyi ifade ediyor. Daha sonra da ne oluyor biliyor musunuz? Doğumlar azalmaya başladı ya, bu ülke artık arı kovanına doğru gidiyor. Yani şu iyice gelişiyor bu ülke. Şu şekilde. Doğum oranları bakın, doğanlar Yukarıya kadar, nüfusun üstüne kadar aynı seviyeye kadar gitmiş. Ölenler çok fazla yok. Sağlık imkanları gelişmiş. Doğum oranları düşük. Sağlık imkanları gelişmiş. Ölüm oranları yok. Yaşlı nüfusa bakar mısınız? Yaşlı nüfus ne kadar fazla. İşte bu gelişmiş ülkeye ait. Ama bu ülkede bir problem çıkıyor ortaya. Nedir bu problem? Bu problem şu. Diyor ki benim doğum oranlarım çok düşük. Çalıştıracak insan bulamıyorum. Ne yapmam lazım? Doğum oranlarını arttırmam lazım. Bu arı kovanıydı. Şu arı kovanı. Ne yapacak? Doğum oranlarını arttırırsa şu şekilde, bunun şu şekilde çizdim ya. Biraz daha alt tarafında son yıllarda doğum oranlarının artmaya başladığı bir şekil çıkacak karşımıza. Bakın son yıllarda doğum oranları artmaya başlamış. İşte bu şu piramide de biz çan diyoruz. Hani böyle çan var ya, çana benziyor. Son yıllarda doğum oranları artmaya başlamış. Bütün hepsinin piramidi nüfus, demografik nüfus gelişimi döngümüz bu bizim. Tamam. Sildim hepsini şimdi. Sildim. Bize hangisini soruyor? Bize bunu soruyor. Kenarları içe çökük piramit. Buna bakarak kendin yorum yapabilirsin. Doğum oranları fazla. Doğum oranları fazla. Doğumlar fazla. Ölümler? Ölümler de çok fazla. Bakın çünkü hemen ölmüşler. Ölümler fazla. Yaşlı nüfus? Yaşlı nüfus yok bakın. Yok yaşlı nüfus. Yaşlı nüfus az. Yaşlı nüfus az. Nüfus az. Gelişmiş gelişmemiş bir ülkedir. Gelişmemiş bir ülkedir. Sağlık imkanları kötüdür. Ları kötü. Ya gelişmemiş ülkenin ne kadar özelliği varsa buraya sığdırabilirsin işte. Ne gelişmemiş ülke hakkında ne geliyorsa aklına yaz buraya. Bütün hepsini yazabilirsin buraya. Tamam. Evet, burayı anladık mı nüfus piramitleriyle alakalı kısmı? Evet, o zaman diğer soruya geçelim. Aşağıda verilen olguların hangilerinin nüfusu arttırıp hangilerinin nüfusu azalttığını karşılarına işaretleyiniz. Bunu yorumlamak için koydum ve en zor yorumlayama, yorumlamakta zorlandığın kısımları koydum buraya. Beraber yorumlamayı öğrenelim diye. Şimdi bakın, iş imkanları artarsa bir yerde, insanlar ekonomik refaha ulaşırsa, paraları olursa daha fazla çocuk yapıyorlar. Yani iş imkanları arttığı zaman nüfusumuz artıyor. Çocuk sayısı artıyor. Kadın iş hayatına atıldığında, e kadın işte çalışıyorsa nasıl çocuk yapsın? En fazla bir tane yapıyor. Kadın iş hayatına gidince, ev hanımı olmayınca çocuk sayısı da düşüyor. Nüfus da azaltan bir etken bu. Dini etmenler, hocam dini etmen ne alaka, nasıl yorumlayacağız bunu? Dinler genelde çoğalmayı emreder gençler. Çoğalın der. Dinler genelde nüfusu arttırıcı bir etmendir. Özellikle bunları seçtim. Senin yorumlayamayacağını düşündüklerimi seçtim. Yoksa basit yorumları yaparsın. Eğitim seviyesinin artması. İnsanların eğitim seviyesi arttığı zaman çocuk yapmazlar. Önceden eğitim seviyesi olmadığı için beş tane, altı tane, yedi tane ya da tarım arazisinde çalıştıkları için. Ama şimdi eğitim seviyesi arttığında ya ben buna bakamam diyor. Ben buna nasıl bakacağım diyor. Düşünüyor yani. Yani nüfusu Eğitim seviyesi artarsa nüfusu azaltıcı bir etmen olur bu. Doğal afetler, doğal afetler nüfusu azaltacaktır. Diğerine geçelim. Dördüncü soru. Dünya nüfusunun üç sıçrama dönemini yazarak son sıçrama dönemi hakkında bilgi veriniz. Hocam bunu soracaktır sana. Birinci sıçrama dönemimiz alet yapımı. İnsanlar alet yapımına kadar toplayıcılıkla uğraşıyorlardı. Bununla alakalı bilgi veriyorum şu an sana bak. Toplayıcılıkla uğraştıkları için çok fazla iyi beslenemiyorlardı. Yemek bulamıyorsun vesaire, sağlık imkanların kötü, gidiyorsun. Ama alet yapımıyla beraber aletlerin var. Artık sen avlanabiliyorsun, et bulabiliyorsun ve aynı zamanda sana zarar veren yabani hayvanlardan kendini koruyorsun. Ne oldu? Nüfusun bir sıçrama dönemi oldu. Nüfusun ikinci sıçrama dönemi tarımın keşfi. Tarım devrimi. Tarımla beraber insanlar yemeğe doymaya başladılar. Sağlık imkanları arttı, beslenme koşulları arttı ve artık bu kadar nüfusu besleyebiliyoruz. İşte sağlık imkanları, bütün bu beslenme koşulları arttığı için bir nüfus sıçrama dönemi daha tarım keşfi, tarımın devrimiyle oldu ve diğeri en sonuncusu sanayi devrimi. Sanayi devrimiyle beraber tıpta birçok alanda iyileşmeler oldu. Sağlık alanında birçok iyileşmeler oldu. İnsanlar artık ölmemeye başladılar ve üretim artık kitlelere yayılmaya başladı. Çok ciddi üretimler olmaya başladı ve sanayi devrimiyle beraber insan nüfusu acayip bir patlama yaşadı. En büyük patlamayı hatta sanayi devrimiyle beraber yaşadık. Evet, üç sıçrama dönemi, bunları da söyledik. Aşağıdaki tabloda gelişmiş ve gelişmemiş ülkelere ait özellikleri verilmiştir. Hangilerinin gelişmiş, hangilerinin gelişmemiş olduğunu belirtiniz. Yine seni zorlayacak yorumları seçtim burada. Yine böyle net bir soru çıkacaktır senin karşına. Nüfustan soracaksa hocan. Genç nüfus oranı fazladır. Bak, genç nüfus bir yerde fazlaysa. Düşün, Almanya'dayız. Böyle durumlarda ne yap biliyor musun? Gelişmiş ülke diyor ya, hemen buraya bir Almanya koy. Daha iyi yorumlarsın. Gelişmemiş ülkeye de Somali koy. Senin kafanda hangisi daha gelişmemişse öyle bir ülke koy oraya. Şimdi genç nüfus oranı Almanya'da fazla mıdır? Almanya'daki insanlar çocuk yapar mı? Somali'deki insanlar çocuk yapar. Demek ki genç nüfus oranı Somali'de fazladır diyeceksin. Böyle yaparsan daha rahat olur senin için. Tamam? Genç nüfus oranı Somali'de fazladır. Demografik yatırımlar fazladır. Demografik yatırımdan kastımız şu: demografi nüfus bilimi. Demografik yatırım nüfusa yapılan yatırımlar demek istiyor bana. Şimdi bu biraz sanki gelişmiş ülkelerde daha fazlaymış gibi geliyor size, değil ama. Neden? Çünkü gelişmiş ülkeler demografik yatırımlarını yapmışlar önceden. Şu an bir Almanya'ya gittiğimizde onlar yeni okul, yeni hastane, yeni böyle şeyler yapmıyorlar, yapmışlar. Nüfus artmadığı için yenisini yapmaya da gerek yok. Ama, ama Somali gibi, Türkiye gibi ülkeleri düşünün. Sürekli yeni okul yapıyoruz, sürekli yeni hastane yapıyoruz. Demografik yatırımlara gidiyor bütün paramız. Neden? Nüfus sürekli artıyor çünkü. Yetiştiremiyoruz. Yani bu biraz gelişmemiş ülkelere ait bir özelliktir. Sağlık imkanlarının düşük olması. E hocam bu kolay. Bu Somali gibi gelişmemiş ülkelere. Yaşlı nüfus oranının yüksek olması. Gençler gelişmemiş ülkelerde fazladır.
Almanya gibi ülkelere gittiğinizde, ben yurt dışındayken bakıyordum. Genellikle çocuk çok fazla yoktu. Öyle sokaklarda çocuk bulamıyorsunuz. Genelde hep yaşlı insanlar var. Ellerinde kahveler, dolanıyorlar kafelerde, orada burada takılıyorlar. Yaşlı nüfus nerede? Gelişmiş ülkelerde fazladır. Nüfusu daha çok hizmet sektöründe çalışması. Ha, geldik buraya. Hizmet sektörü ve tarım sektörü. Bir nüfus tarım sektöründe çok fazla çalışıyorsa bir ülkenin nüfusu, o ülke gelişmemiştir. Ama bir ülkenin nüfusu hizmette çok fazla çalışıyorsa o ülke gelişmiştir işte. Yani bu hizmet sektöründe çalışıyorsa bu gelişmiş bir ülkeye aittir. Kağıt tüketiminin fazla olması. Bunu da yanlış yorumluyorsun. Şimdi aa hocam kağıt tüketimi fazladır. Aa demek ki bu Somali'de diyorsun. Neden? Çünkü onlar işte bilinçsizler. Olay öyle değil. Ya Somali'dekiler kağıt gazete mi okuyor, kitap mı okuyor? Niye kağıt tüketimi fazla olsun? Gelişmiş ülkelerde gazete, kitap okuma vesaire kağıtla işi var bu insanların. Kağıt tüketimi gelişmiş ülkelerde fazladır. Yine aynı şey enerji tüketimi için de geçerli. Enerji tüketimi de gelişmiş ülkelerde fazla. Bütün teknolojik aletler onlarda. Ham madde ihraç eder. Hah, geldik buraya. Ham maddeyi dışarıya satıyormuş. Ham maddeden kastımız daha işlenmemiş. Daha para etmez o ham madde. Sen onu işleyeceksin ki öyle dışarı satacaksın. O zaman para kazanırsın. İşlenmemiş bir malı, ham maddeyi dışarıya işlemeden satıyorsan sen gelişmemiş bir ülkesin. Gelişmiş ülke onu senden alır, işler, ondan sonra sana geri satar. on katı fiyatına. Demek ki ham maddeyi dışarı satıyorsan sen o zaman gelişmemiş bir ülkesin. Hizmet sektöründe çalışan fazladır. Bunu bir daha sormuşuz ya. Ee, yani buraya aslında tarım sektörü diyecek de neyse hizmet sektörü olmuş, Almanya'dır diyorsun. Tamam. Geldik altıncı soruya. Diyor ki aşağıdaki nüfus artış hızı grafiği verilmiştir. Bu grafiğe bakarak soruları cevaplayınız. Bak bu nüfus artış hızı grafiği. Dikkatli ol. Nüfusun miktarını vermiyor bana. Nüfus miktarının en fazla olduğu yıl hangisidir? Nüfus artış hızının en fazla olduğu yıl hangisidir? Nüfus artış hızı farklı bir şeydir. Nüfusun miktarı farklı bir şeydir. Bu grafikte nüfusun artış hızını gösteriyor bana. Yani diyor ki bin dokuz yüz yirmi yedi yılında dört kişi artmışım. İşte bin dokuz yüz kırk beş yılında iki kişi artmışım. bin dokuz yüz elli beş yılında altı kişi artmışım. Bana kaç kişi arttığını gösteriyor. Nüfusun ne kadar olduğunu söylüyor mu bana burada? Hayır. O zaman sen nüfus miktarı en fazla olan yıl hangisidir diye sorduğum zaman sen gelip altıya atlıyorsun hemen. Diyorsun ki hocam nüfus miktarı altıda en fazladır. Hayır, bunu diyemezsin. Orada nüfusun kaç kişi arttığını söylüyor sana. Diyor ki orada bin dokuz yüz elli elli beş yılında nüfus altı kişi artmış. Ama nüfusun en fazla orasıdır diyemezsin. Nüfus en fazla, nüfusun miktarı en fazla nerededir biliyor musun? En son yıldadır. Neden en son yıldadır? Çünkü en son yıla gidene kadar bu nüfus artıyor arkadaş. Bu nüfus sürekli artar böyle. Sürekli artar. En son yıl nüfusun en fazla olduğu yıldır iki bin yirmi bir. Türkiye'nin nüfus artış grafiği bu bu arada. Neden hocam nüfusun en son yıldır? Çünkü her defasında artmıyor mu nüfus? Mesela şurada dört kişi diyelim. Şurada iki kişi daha eklendi, altı kişi oldu değil mi? Şurada altı kişi daha eklendi, on iki kişi oldu değil mi? Şimdi bak nüfus dörtten, nüfus artış hızı dörtten ikiye düştü.
iki. Ama yine arttı mı? Yine arttı. Yani burada nüfus sürekli artıyor. Ne zamana kadar sürekli artıyor biliyor musun? Şurası sıfırın altına düşmediği sürece şurası nüfus her zaman artıyor. Sıfırın altına da düşen grafikleri Rusya gibi ülkelerde nadiren görürsün. Çok fazla çıkmaz karşına. Yani sıfırın altına düşmediği sürece nüfus azalmıştır diyemezsin. Nüfus hep artmıştır dersin ve en fazla nüfus nerede olur? Grafiğin en sonunda olur. Yani bin dokuz yüz yirmi birde. Nüfus miktarının en az olduğu yıl hangisi olur? Bu mantıkla düşün. E, grafiğin en başındaki yıl olur değil mi? En başındaki yılda olur. bin dokuz yüz yirmi yedi. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında. Anlaştık mı? Buradaki mantığı anladık mı? Bu nüfus miktarını soruyor bize. Şimdi bak ikinci soruya bak. Nüfus artış hızı en azdır diyor. Ha işte buradaki grafiğe bakarak bu şekilde bakabilirsin, oradaki çizgiye bakarak. Bu sefer nüfusun artış hızı. Bak şurada bir hızında azalma var ama en fazla azalma burada. Ne? iki bin yirmi yılında. Neden iki bin yirmi yılında nüfus artış hızında bu kadar bir azalma var? Covid'den dolayı. Covid'e bakar mısınız? iki bin on dokuzdan şak diye aşağıya doğru çakmış. Neden? Çünkü hastalık ve böyle durumlarda, böyle tehlike ve korku durumlarında insanlar, insanlar çocuk yapmayı bırakırlar. Nüfus artış hızı bakın nasıl çakılmış. Tabii burada ölümlerin de yine etkisi var ama o kadar değil. Evet. bin dokuz yüz kırk beş yılında nüfus artış hızının düşmesi. bin dokuz yüz kırk beşte bakın neden burada nüfus artışı hızı düşüyor? Sana birisi arkadaş bin dokuz yüz kırk beş dediği zaman ikinci Dünya Savaşı diyeceksin hemen. bin dokuz yüz kırk beşi çok iyi bilmen lazım. Burası ikinci Dünya Savaşı. Ama biz katılmamamıza rağmen asker yolladığımız için, erkekleri cepheye yığdığımız için ne oldu? Erkek olmayınca nüfus da artmadı ve nüfus artış hızı bakın düştü. Sonrasında niye bir artış oldu hemen? E, çünkü savaştan çık, yani savaşa girmedik de savaş sonrası dönem. İnsanlar bir rahatlıyorlar, ekonomi biraz canlanmaya başlıyor. Türkiye'de bin dokuz yüz kırk beş, elli, altmış yıllar arasında ekonomi de iyi Menderes döneminde. E, ne oldu? Bakın nüfus artış hızı artmaya başladı. bin dokuz yüz kırk beş yılında nüfus artış hızının düşme nedeni demek ki İkinci Dünya Savaşı. bin dokuz yüz, iki bin yirmi yılında nüfus artış hızının düşme nedeni Covid hastalığı. iki bin yirmi bir yılı Türkiye'nin son güncel nüfus artış hızı grafiğidir bu. Nüfus artış hızı bazen düşer, bazen yükselir ama nüfus miktarı ülkemizde hep yükselmiştir. Nüfus miktarı farklı bir şeydir, nüfus artış hızı farklı bir şeydir, unutma. Tamam. Geldik şimdi bulmacamızı çözelim. Burada önemli konuları tekrar edeceğiz. bir. Nüfusun en yüksek sıçrama yaptığı dönem. Nüfus en fazla nerede sıçrama yapıyor? Sanayi devriminde. iki. Sanayi devrimi. Kuzey Afrika'da nüfusun seyrek olma nedeni. Kuzey Afrika'yı az önce göstermiştim size. Orası çöl. Yani iklim. Soldan sağa beş. Şöyle iklim. Nüfus artış hızının en fazla olduğu kıta. Bak burada nüfus artış hızının diyor. Nüfusun demiyor. Nüfusun en fazla olduğu kıta deseydi o zaman Asya'yı seçerdim. Neden? Çin orada. Milyar var orada ya. Milyarlar. Çin ve Hindistan. En fazla nüfusun olduğu yer orası ama nüfus artış hızı en fazla orada değil. Orada nüfus azaltma politikaları izleniyor Hindistan'da mesela. En fazla nüfus artış hızı Afrika'da. Afrika'daki insanları bir düşünün. Sürekli çoğalıyorlar. Afrika altı, Afrika.
K. Doğum ve ölüm oranlarından oluşan nüfus artışı, bu doğal nüfus artışı demek. Şöyle yazayım, bir açıklama yapayım size. Şurası dogal, doğal, oradaki y'den dolayı bir sıkıntı oluyor kelimede. Şuraya koymayı unutmuş iki tane kutucuğu. Doğal nüfus artışı. Şimdi bakın, doğal nüfus artışı dediğimiz şey şu. Doğal nüfus artışı diyor bize. Doğal doğumlar, doğumlar ve ölümler arasındaki farktan buluyoruz biz bunu. Neydi bu? Ölüm, doğumlar on diyelim. Ölümler beş. Çıkarttım birbirinden beş. Nüfus beş kişi artmış demek ki. Eğer bunun yanına bir de göçleri koyarsam göç gerçek nüfus artışına dönüşür bu işte. Tamam. Diğeri nüfus bilimine verilen isim sekiz. Demografi. Demok, demografi. Demokrasiden geliyordu aklımıza. Nüfus sayımları vesaire, bütün bu nüfusla alakalı işlemler demografi yapıyordu. Nüfusun en fazla olduğu kıta. İşte şimdi bunu sordu bize. on. Asya kıtası. Asya nüfusun en fazla olduğu kıta. Bir yukarıdan aşağıya. Kuzey Afrika'da nüfusun seyrek olma nedeni iklim. Biri bulalım. Lim. Neden orada çöl vardı? Az önce söylemiştik bunu zaten. on beş altmış dört yaş arasında verilen isim. on beş ile altmış dört yaş tam böyle çalışma yetişkin çağı. on beş altmış dört üç yetişkin aktif nüfus. Diğer bir ismi de var bunun tabi. Aktif yetişkin nüfus, çalışan nüfus. İlk modern nüfus sayımlarının yapıldığı bölgeyi soruyor bize. Norveç, İsveç, Finlandiya'nın bulunduğu İskandinav ülkelerinde ilk modern nüfus sayımları yapılıyor. dört. İskandinav. Hindistan'da nüfusun yoğunlaştığı su kaynağı Indus ve Ganj nehirleri. İn... Indus. Yüz yüze yapılan nüfus sayımı. Şimdi burada defakto ve dejura vardı. Defakto, defakto mağazasına gidiyorduk. Yüz yüze elbise alıyorduk değil mi? Dejura da evde ikametgah olmuş oluyor. Defakto dediğinde biri sana, ha hocam bu da mağazaya gittim yüz yüze yaptım diyeceksin. De, defakto. Almanya'da nüfusun kömürden dolayı yoğunlaştığı bölge Ruhr bölgesi. Ruhları çıkıyordu onların. Ruhr. Ruhr bölgesi diyoruz ve artık sınavımızı bitiriyoruz. İnşallah faydalı olmuştur sizin için. Nüfus kısmında çıkabilecek bütün böyle sizi zorlayacak kısımları daha çok sordum. Nereden soru gelebilecekse genel hatlarıyla sordum. Nüfusta soru gelecekse büyük bir ihtimalle yakalayacaksın soruları. Evet, önemli bir konuydu. Güzel bir sınava hazırlık olmuştur sizin için. İnşallah sınavınız iyi geçer. Beğen butonuna basıp destek olmayı unutmayın. Tek P D F'i verdiğimde de asıl o videoya destek olmanızı talep ediyorum sizden. Ücretsiz eğitime siz destek olmazsanız hiçbir şekilde ilerleyemeyiz. Evet, seviliyorsunuz gençler. Bir sonraki sınavlarda, bir sonraki hazırlıklarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ne diyoruz Yunus Hoca'yla? Bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.